Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Mücürük kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Scary teacher yani
Korkunç öğretmen oynayacağız.
Teacher'ımızın görevlerini gayet başarılı tamamlıyoruz.
Evet.
Chapter birin bütün bölümleri bitmek üzere. Bakıyorum.
Son bölümdeymişiz.
Evet, son bölümdeyiz. Ve bu ne? Arı resmi görüyorum Azra.
Ben de.
Ürktüm biraz. Ben arıdan çok korkarım. Arıya alerjim var. Arı bölümü dikkat edelim.
Ben de korkuyorum. Evet.
Sizleri daha fazla bekletmeyelim. Evet Azra, hazırsan başlayalım.
Hemen başlayalım.
Arıyla ilgili ne yapabiliriz? Teacher arılar mı sokacak?
Yani başka bir şey olamaz herhalde.
Başka bir şey olamaz. Aynen.
Bakalım. Ne yapıyor teacher'ımız?
Ne yapıyor teacher? Oo. Bir dakika.
Telefonla bir şey aradı. Kimi arıyor?
Wow.
Kargo sipariş etti. Evet, kargo sipariş etmiş.
Ne o?
Kargo. Şimdi kargoyu nereye götürdü ya?
Kadın o kadar hırçın ki telefonla konuşurken karşısındakini azarlıyor. Yani bize yaptıklarına şaşmamak gerek.
Yani. Bir kargo geldi sanırım. Arı, kargo ile arı ile ilgili bir şey. Arıyı kargonun içine mi koyacağız ya acaba?
Kargo sipariş verdiyse önce bir arı bulalım arkadaşlar. Arı bulmamız lazım. Arı nerede olur? Üst kata bir çık bakalım.
Ne?
O müzik... Aa! Dans ediyor. Hareketlere bak ya. Kocaman kadınsın. Bu hareketler sana yakışıyor mu ya?
Hiç yakışmadı.
Bir de öğretmen olacaksın. Tüh tüh.
Aa, bu ne? Bant mı bu ya?
Bant. Hangi odadasın?
Ofis.
Şöyle göreyim ben de. Oo, şu benim televizyon dediğim tablo oda. Bak arı uçuyor. <laughs>
Arı değil o sanki. Eldiven yine.
Oo, o zaman örümcek odası. Eldiven almamız için örümcek odasına gitmemiz lazım. Doğru, mantıklı. Arı bizi sokarsa ben bayılırım.
Yo, eldiven burada değil.
Yok.
Örümcek buradaydı. Nerede eldiveni?
Eldiven de burada bir yerdeydi ama ya.
Evet, eldiveni bulmamız lazım. Yoksa biz yine arıyı tutunca arı bizi sokacak. Ay geliyor.
Ay! Ay ben hiç bakmadım.
Ben de ödüm koptu.
Banyodayız. Banyoya gelince de duşa yapıştırmıştık ya, aklıma o geliyor.
Benim de aklıma geliyor.
Nerede lan bu eldivenler? Sakladı mı? Ne yaptı? Aa, biri burada.
Aa!
Bir tane var mı orada?
İki tane var, iki tane.
Tamam arkadaşlar, bir dakika.
Tamam, şimdi arı.
Dur, hangi odadayız? Çık kapıdan.
İsmi ne bunun?
İsmi var mı?
Workshop.
Workshop, her zamanki gibi. Odamızdan eldiveni aldık arkadaşlar.
Evet. Az önce burada böyle dans ediyordu.
Şimdi emin adımlarla, Allah müziği açmış. Emin adımlarla ilerliyoruz.
Arıyı bulmamız lazım da biz niye?
Bu kadın arıyı nereye koyar?
Biz evin içine niye bakıyoruz?
Nereye bakacağız?
Yani bahçesi yok mu kadın, ağaçlarına falan bakmamız lazım. Arı dışarıda olur.
Tamam. Arabaya bulalım hemen. Uyuyor mu?
Uyuyor. Hem de <laughs>
Kadın, senin on tane yatak odan var. Git odanda uyusana. Niye sandalyede uyuyorsun sen ya?
yani evet, ağaçlara bakalım arkadaşlar.
Hmm.
Ağaçta arı olur mu ya?
Yani ne bileyim.
Bakalım çiçekler. Aa, o ne?
Arı kovan işte. O değil mi?
Tamam alalım onu.
Nasıl alacağız?
Ne bileyim ben nasıl alacağız?
Merdiven mi acaba? Merdiven alalım bence.
Arı kovan uçuyor ama biz ne yapıyoruz? Sizin için kolay olanı seçmiyoruz. Güzel güzel oynuyoruz. Şimdi merdiven saunanın oradaydı. Onu taşıyabilir miyiz? Ya da
Yo, burada da merdiven vardı.
tamam aldık onu. Kovana doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Neredeydi kovan? Burada bir yerde olması lazım.
Evin sağ tarafı değil mi burası?
Sağ tarafındaki böyle büyük bir ağaç var orada.
Ağaç. Bir değil ikinci ağaç mı?
Masanın yanındaki.
Heh, masanın yanındaki ağaç arkadaşlar.
Şöyle. Bakalım.
Çıktık. Arıları aldık. Unutmayın kesinlikle eldivensiz almıyorsunuz.
Hı hı. Şimdi biz kargo mu gelmişti az önce? Kargoyu bulmak lazım ama nerede o kargo?
Ama bir de kargo mu bulacağız?
Çünkü kargo az önce şu ay şu arayı, evet, kapının önüne.
Kapının önüne bırakmıştı sanki teacher.
Ay! Çok fena korktum şu an.
Azra şu an senin sesinden ben de korktum. Kalp atışım, nabzım yüz elli oldu. Böyle bir şey yok.
Teacher ne ara geldi? O üst katta diye biliyorum ben.
Hiç ses falan da duymadım ben.
Hemen yaparız. Workshop odasından eldivenimizi aldık.
Nereye bakacağız?
Almıştık.
Kargo nerede olabilir? Bir dakika bakalım şurada.
Burada bahçede gözüküyordu. Bak şimdi.
Bırakıp gidiyor ama adam.
Evet. Bir de bak şimdi gidiyor kargo. Alıyor yani teacher. Biz hemen ilk önce eldivenimizi ve arımızı alalım.
Nereye koydun teacher?
Bir de kargoyu açacağız. Workshop odasına gidiyoruz hemen.
Ay!
Ay.
Arkamızda. Ay, gidemiyoruz Azra, yakalayacak bizi.
Tamam, gittim. Çok hızlı geliyor.
<laughs>
Nerede? Ay, buraya gelmesin.
Üst katta.
Evet evet evet.
Workshop. Neredesin o da? Banyo.
Şimdi
Teacher, teacher, neredesin?
orada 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 orada. Merdivenden lütfen aşağı in. Aşağı indi indi indi.
İniyor mu? İndi. Eve bak, saray gibi kocaman evde tek başına yaşıyor ya.
Ya. Evet, eldivenimizi tekrar üst kata mı çıkıyor?
Aldık. Hemen camdan atlasana Azra, geliyor.
Atlıyorum. Hemen atlayacağım. Enerji bulduk.
Ürkütücü.
Evet. Hemen merdiveni almaya gidiyorum.
Hmm.
Arılarımızı alıp kargo nerede olabilir? Salonda olabilir mi?
Olabilir. Hiç bakmadık salona. Ama bir de bizim kargoyu açmak için makas gibi bir şey lazım.
Arıyı da alıp gidelim hemen.
Makas, bıçak.
Oo, bu görev uzunmuş. Hızlanalım o zaman.
Hı hı. Bıçak mı yap bulsak makas mı?
Nasıl açılır? Hangisi iyi olursa onunla aç.
Yani sanki bıçak gibi geliyor bana. Ay.
Alamadın mı?
Ay bir türlü alamadım şunu.
Buradan al. Aa, alınmıyor.
Aa, alamıyorum. Niye?
Yanlış yerde miyiz yoksa?
Hayır, arı burada. Bir saniye şöyle.
Merdiven yerini değiştir. Evet, aynen.
Ay üstüne düştüm galiba.
Teacher'ın yapamadıklarını Azra kendi kendine yapıyor ve merdiveni üstüne düşürüyor.
Tamam. Şimdi biz salon dedik.
Hemen koş Azra. Bıçak mı makas mı ne alacaksan al. Kargoyu bulalım.
Herhalde bıçak alt katta mı üst katta?
Mutfaktadır kızım. Bıçağı nereye koyacak başka?
Ay. Arı düştü.
Devam ediyoruz.
Evet. Hızlı bir şekilde bıçağımızı bulacağız.
Arıyı çek gözümün önünden, korkuyorum ya.
Ay çekemiyorum da. Bir dakika, biz şimdi kargoyu açınca açıldığını fark edecek.
Bant da lazım o zaman.
Evet. Bant az önce bir odada görmüştük sanki.
Hmm.
Ay burada bıçak yok ya. Biz hemen bandımızı alalım. Sonra tekrar bıçağı almaya geliriz. Üst kata çıktım. Hemen şöyle gidiyorum odaya. Teacher geliyor ama.
Peşinde merdivenden çıktı, yukarı koşuyor.
Evet, bant.
Bant.
Bu ne?
Makas mı bıçak mı? Nereden alacak?
Bıçak. Bu da bıçak.
Tamam, maket bıçağı, ilerle.
Buradaymış. Şimdi
Hangi odadasın?
yatak odası gibi bir oda. Aşağı inmemiz lazım. Kargoyu bulmak için.
Salondadır değil mi? Başka nerede olacak?
Yani.
Hızlan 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 hızlan.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Ve kargo gerçekten de burada.
İşte burada. Dikkatlice aç.
Açtım.
Arıları içine koy.
Koydum. Şampuan almış kendine.
Yazık. Bantla.
Evet. Dur kaçalım kaçalım.
Aferin abla. Hemen kaç kaç kaç, bakamayacağım ben.
Evet şuraya geleyim. Ne olur ne olmaz bu. Hah.
Hı, bekliyoruz arkadaşlar. Bu çok büyük bir bölüm.
Evet. Bir sürü şey bulmamız gerekti.
Ya aslında üzüldüm ben. Arı sokması çok kötü olur. Eğer tahmin ettiğim şey olacaksa arı tehlikeli.
Evet geldi.
Here we go.
Wow.
Ve
Ay bir de yüzüyle eğiliyor. O ne? Pense çıktı içinden.
Hıh.
Ay. Vah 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 vah.
Arı soktu teacher'ı.
Garibimin gözü morardı ya. Üzüldüm. Ve böylelikle ara bölümü bitti ve Chapter ikiye geçeceğiz.
Ben de. Evet, chapter bir bitti.
Çok heyecanlı. Bir dahaki Scary Teacher bölümümüzde arkadaşlar Chapter ikiye geçiyoruz. Ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşçakalın.